Herkese merhaba, BilgiKap kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda MacBook'ta Sublime Text kullananlara 3 tane bilgi vermek istiyorum. Aslında bu bilgiyi Windows bilgisayarlarda da muhtemelen kullanabilirsiniz. Şimdi ilk baştaki bilgimiz, kurulum programı otomatik kurduğumuzda bize gelen fontlar biraz küçük oluyor. 10 piksel boyutunda. Biz bunu biraz büyütmeliyiz bence. Nasıl büyütüyoruz? Hemen size göstereyim. Sonra farklı bir şekilde farklı özellikler de size sunacağım. İlk başta şuradan bu kodların hepsini videomuzun açıklamasında da koyacağım bu arada, bu 3 kodu da. Kopyaladık bu kodumuzu. Sonra sol üst taraftan Sublime Text ismine tıklıyoruz ve ayarlara gidiyoruz. Şu şekilde. Ayarlara geldiğimizde bakın varsayılan font size 10 punto veya 10 piksel muhtemelen, ikisi de aynı şey olabilir. Şöyle alt tarafa gelip buraya bunu yapıştırıyoruz ve Command S ile kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak 16 piksele yükseldi ve şöyle diğer bizim ekranımıza geldiğimizde yazılarımız biraz daha okunur hale geldi. Şimdi bakın burada biz ekranımızı en alta kadar indirdiğimizde şu en alt satırla ilgili bir çalışma yapacaksam veya burayı bir düzenleme yapacaksam şöyle Enter'a basıp ortaya getirmek istiyorum. Öbür türlü aşağıya çok sıfır kalıyor. Bunun farklı bir yöntemi olmalıydı ve varmış. Ben de bunu ChatGPT'den öğrendim. Sizlere de sunayım. Şimdi buradan ikinci satırdaki kodumu kopyalıyorum. Command C ile ve tekrar istersen buradan ayarlara gidebilirim veyahut şuradan da açıktı zaten. Buraya gelip bir alt satıra iniyorum. İnmesek de çalışır bu arada. Command V ile yapıştırıyorum. Tek dikkat etmem gereken şey şurada virgülle bitmesi. Virgül olmazsa çalışmayacaktır gördüğünüz gibi. Şimdi scroll kodumu da buraya yapıştırdım. Command S ile kaydediyorum. Ve az önceki ekranıma gidiyorum, bakalım ne değişti benim için. Evet, bakın şimdi aşağıya kadar çekebiliyorum. Yani burada artık enter enter yapmama gerek yok. Çünkü bazı projelerde en altta mesela yazmanız gerekir. Kodla uğraşmanız gerekir. Enter enter aşağıya inmek saçma olacaktı. Gördüğünüz gibi artık rahat rahat ekranımın ortasına alıp burada istediğim değişikliği yapabiliyorum. Evet, üçüncü kısmımıza gelelim. Bu kodumuz bizim ne işimize yarıyor? Şöyle direkt şuradan bir bakalım. Şimdi mesela burada Ahmet yazıyor. Bir sürü yerde Ahmet yazıyor. Ben bunların tümünü tek seferde değiştirmek istiyorum. Ahmet'e çift tıkladım. Option Command F'e bastığımda find kısmı gördüğünüz gibi boş geliyor. Yani bulma kısmı boş geliyor. Buraya ben Ahmet yazarak ne yapıyorum? İşimi zorlaştırıyorum veya bunu seçmeden kopyalayıp sonrasında buraya evet yapıştırabilirim.
Ama bu uzun bir yöntem. Bir projede bunu sürekli yapmanız gerekebilir. Bu yüzden hızlandırmak için ne yapıyoruz? Örneğin ben doları seçtiğimde Option Command F dediğimde buraya dolar gelmesi lazım. Şimdi nasıl yaptığımızı hemen bakalım. Bu kodumuz da o işe yarıyor. Bu kodumuzu kopyaladık 3. satırdakini. Sonra tekrar ayarlar kısmına geldik. Bir alt satıra iniyoruz ve Command V ile yapıştırdık. Command S ile kaydettik. Buradan da zaten kaydedebilirsiniz isterseniz. Aynı şey biliyorsunuz. Şimdi bir aşağıdan tekrar bizim yazılarımızın olduğu yere gelelim. Lorem ipsum biliyorsunuz. Öylesine yazı anlamına gelen bir şey. Lorem ipsum'u seçtik varsayıyorum. Option Command F dediğimde bakın artık otomatik seçti. Veya buradan Command F dediğimde, Option Command F dediğimde geldi. Mesela buraya da bilgi kap dedik. Sağ alt taraftan tümünü değiştir dediğimde artık nerede Ahmet yazıyorsa hepsi bilgi kap olmuş oldu. Bu da sizin umarım işinize yarar. Bu kodları videonun açıklamasına bırakacağım. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle diyelim. Yine Sublime Text ile ilgili böyle birkaç bilgi biriktirirsem sizlere yeniden ulaştırmak isterim. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.